Yazık ki çoğu böyle. Ama hepsi böyle demek değil.
Ya. Değil. Değil.
Şimdi işte bu hepsi böyle değil ama geneli böyle ifadesinde ben bugünün Müslümanının da, yani ehli kitabın o gün kınanan davranışlarına benzer davranışları bugünün Müslümanlarının yaptığını da görüyorum.
Aynen.
Yani Allah'ın kitabına davet ediyorsunuz adamı. Yani gel bak bu konuda ayet var diyorsunuz. Bırak o ayeti diyor. Yani bir Müslüman bırak o ayeti deyince bu dinin neresinde kalır bu?
Evet.
Yani bir insan az az cümlesinin nereye gittiğini hesap etmesi lazım. Korktuğu nedir? Eskiden bildiği şeyin yanlış olduğunun ortaya çıkmasıdır. Yani illa min ba'di ma ca'ethumul beyyine yani.
Aynen öyle.
Beyine ortaya çıkınca işte turnusol görevini görüyor bu iş.
İşte burada tefrikaya düşenin ehli kitaba hasredilmesi bana çok manidar geldi. Sizin evet. bu konuşmayla beraber bir daha derinden hissediyorum.
Evet.
Mesela Müslümana, mümine, ondan sonra Hanife izafeten kullanılmıyor. Ehli kitaba ilişkin bilhassa tefrikanın kullanılması.
Kullan.
Burada ehli kitap olmanın bir hususiyeti var. O da mesajın üzerine kendi yorumlarını, eğilimlerini bindirip o eğilim ve yorumlarını zamanla kanaate dönüştürüp Hı. kitaba bir perde eylemek.
Evet. Böyle. Bu yanlışı bugünün Müslümanı da yapmasın diyedir bu hatırlatma.
Yapmasın diyedir. Çünkü bu ayet bize de hitap ediyor.
Evet.
Bize de hitap ediyorsa böyle algılamamız gerekiyor.
Aynen öyle.
Yani tarihsellik dediğimiz şey işte bu. Tarih, kültürellik. Yani kültürün zaman içinde tortuları oluşabilir. Muzahrefatı da vardır, ateşi de vardır, külü de vardır.
Doğru.
Ateşini alırız, külünü almayız meselesi. Külünü almışsın sen, cebine doldurmuşsun, üstüne başına sürmüşsün. E bunu ateşin kendisi zannediyorsun, külle oyalanıyorsun. E bu sıkıntı.
Sonra bir gece lambası görüyorsun, onu güneş zannediyorsun bu defa.
Ha, güneş zannediyorsun.
Evet.
Evet, evet.
Yazık ki böyle.
Yazık ki böyle.
Evet.
Şemsi şumusu kaybediyorsun.
Maalesef.
Evet.